Babatorik.
Herkese merhabalar. NBA'de Orlando Magic kendi evinde Minnesota Timberwolves'la karşılaşacak. İki takım Doğu ve Batı grubundan oynayan bir iki takım karşılaşması. Daha önceden de karşılaşmışlardı ve Minnesota kendi evinde 90-75 Orlando'yu geçmeyi başarmıştı. Aslında kadrolara baktığımızda Avrupa'yı oyuncuların ağırlıklı olduğu iki takım karşı karşıya gelecek. Minnesota'da Ricky Rubio, Andrei Kirilenko, Pekovic gibi isimler varken diğer taraftan Hidayet ve Vukovic gibi isimler de Orlando tarafında yer alacaklar. Minnesota için en güzel haber Ricky Rubio'nun artık sahalara dönmüş olması. En son uzun süredeki sakatlıktan sonra dönüşündeki ilk maçında da 8 sayı 9 asist oynadı Rubio. Ve şu anda da takımın en önemli silahı konumuna geldi bir anda tekrar. Kevin Love'ın hafif bir sakatlığı var. O yüzden bu maçta görev alamayabilir Kevin Love. Ama gene de Pekovic gibi, Kirilenko gibi isimlerle birlikte Minnesota'nın bence Orlando'ya karşı çok daha büyük bir üstünlüğü var. Ve bu maçta da ben favori olarak yine Minnesota'yı görüyorum. Fark ilk maçta olduğu gibi 10 sayının üstünde olmayacaktır. Bu yüzden 10 sayının altında Minnesota kazanır diyorum.